Akıllı olsun lütfen. <laughs> Bunun üstüne basa basa söylüyorum.
Allah rızası için.
Ya akıllı olsun. Dengesiz insanı istemiyorum, beklemiyorum da.
Akıllı olsun.
Akıllı olursa çok sevinirim.
Ak- Bir saniye, hanımefendi diyor ki Havva Hanım siz normal, hemen ver Ali amcacığım.
Bana mı?
Ablacığım bir saniye, şu an duyamıyorum seni.
Mikrofonu.
Normal hayatında
Coştun ha, size al bakayım mikrofonu.
Tekrar alayım.
siz normal hayatınızda günlük e, diyelim işe giderken ya da bu şekilde mi gidiyorsun?
Elimden geldiği kadar evet.
Hayır, bu şekilde asla gidilmez işe hayatım. Senin orada müdür müfettiş olman gerekiyor.
Hayır.
Onun da üzerine gene bir palto giyip gitmen gerekiyor.
Ama ablacığım bak tekrar söylüyorum, elimden geldiği kadar evet.
Kusura bakma. Ben seni her gün izliyorum. O işte çok fazla şey beklediğiniz için hiç kimseyi beğenmiyor.
Ben çok, ben hayır, ben buraya çıkıp da yat kat istiyorum demedim.
Kusura bakmayın. Bir de gidip size araştırmaları gerekiyor. Olur mu öyle?
Maddi yönden de bir şey bekliyorum demedim.
Yok yok, hayır hayır. Yani hiç kimse çok fazla şey bekliyorsun.
Sadece yanıma yakışacak, beni temsil edecek.
Hayır lütfen.
Hayır.
Lütfen bir, her gün sen konuşuyorsun burada, bugün de ben konuşuyorum.
Aa!
Sen çok fazla şey bekliyorsun. Evet, aa, tabii.
Gerçekten.
Sen çok fazla şey bekliyorsun. Allah. Öyle yaparsanız ne olmuş? Her gelene bir kusur buluyorsun. Ne olmuş yani? Sen kendini ne zannetmişsin oraya oturmuş? O şekilde mi seni?
Kız sakin ol, tansiyonu çıkacak.
Dur bir dakika, onu sinirlenmiştim zaten ben. Sen hiç kimseyi beğenmiyorsun. Ne olmuş yani?
Ben mi?
Kendini ne sanıyorsun?
Ben hayır, ben şimdiye kadar gelen adayların beğenmemezlik yapmadım.
Hayatım bir kere bir insan temiz paksa, her gün duşunu alıyorsa, el, gücünün yani bütçesinin el verdiği ölçüde temiz pak giyiniyorsa o erkek bakımlıdır.
Bakın, bakın. Ablacığım, bir saniye, annem yaşındasın, saygı duyuyorum.
Evet buyurun.
Ben bir evlilik yaşadım ve benim iki buçuk yaşında bir kızım var. Ben bekar bir insan değilim. En azından bana gelen maddi sorunlarını biraz olsun aşmış istiyorum.
Ya hepiniz bak aileniz maddi sorunlara buraya çıkıyorsunuz, hep maddi sorunlarını aşmış adamlar arıyorsunuz.
Hayır, hayır. Ben çok zorluk yaşadım.
Yani kusura bakmayın da biraz zor hayatım. Biraz zor.
Yo, ben zor olduğuna inanmıyorum.
Ya ne olur en fazla, yani sizin yaşınızdaki bir insanın yani her şeysi olabilir mi? Mümkün mü yani?
Ben her şey olsun demiyorum ama lütfen.
otuz yaşındaki bir insanın seneye ne olacak? Anasından babasından zengin olur olsa olsa. Yani adam ne, ne kadar ne çalışsın da kazansın. Şimdi her evler.
Sizin oğlunuz var mı?
Evet var.
Kaç yaşında?
Benim otuz dört yaşında oğlum var. Ben elli iki yaşındayım. Benim oğlum kendi çabalarıyla bir bahçe katı sahibi oldu. Kendi çabalarıyla e, bir, bir torunum var, bakıyor. Allah'a çok şükür. Bir tane de yolda geliyor. Gelinimi, torunumu da çok çok öpüyorum burada.
İnşallah. Yani bunun için emek lazım. Karşılıklı karı kocanın fedakarlığı gerekiyor.
Emekle, ben, bir dakika bir şey daha söyleyeceğim. Esra Hanım bir şey daha söyleyeceğim. Benim oğlum kendi çabalarıyla çocukluktan beri kendi çabalarıyla büyüdü. Biz anne oğul birbirimize destek olduk. Kendi çabalarıyla bir ev sahibi oldu, olana kadar ben de yani ona katkım oldu, çalıştım. E yani kimse durup dururken otuz yaşındayken bir şeyler sahibi olamıyor maalesef. Ne yazık ki didinerek Çok şey beklemeyin.
Yani eğer kendi emeklerine
Beklerseniz buradaki beyefendi
Ben çok bir şey
sahip çıkacak
evlenemezsiniz.
bekliyorum demedim lütfen.
biri...
Çok şey beklersen, hepiniz için diyorum. Çok şey
Lütfen.
Aa,
beklerseniz evlenemezsiniz. Giyiniyorsa o bir bakımdır dedim işte.
hayır hayır. Hayır tamam bakımdır ama bunu yapmayan insanlar da var. Yani burada görüyoruz yapmayan, yani adama diyorsun ki e, bir banyo yap ya da her gün aynı kıyafeti giyebilirsin ama mühim olan bir akşam onu bir suya tut, bir sabunla temizle, e,
Esra abla ben
Tabii ki mutlaka tabii ki olması lazım.
aynı kıyafeti giyme. Bu hepimizin hepimiz için geçerli. Biz burada bunu canlı yayında tüm Türkiye'nin huzurunda konuşuyoruz ama evlerin içine girdiğimiz zaman onların bekar kızları ve e, evlatları, oğulları varsa onlar da istiyorlar ki hep kızları iyi geleceği olan, iyi kariyeri olan biriyle evlensinler. Ee, evlenecekleri onların hanımları da çalışsınlar. Bu aslında gerçekten Türkiye'nin gerçeği.
Esra Hanımcığım şimdiki kızlar haklı ama bir ölçüye kadar.
Tabii burada bir de talipler ayaklarına geldik, geldikleri için ve reddettikleri için de kızıyorsunuz, haklısınız.
Hemen. Hayır, hayır reddettikleri için kız, çok şey aradıkları için kızıyorum.
Ya.
ben çok şey aramıyorum.
Hanımefendi,
Lütfen.
Vallahi izliyorum.
hanımefendi bir dakika.
Buyurun.
Lütfen.
Bir dakika hanımefendi.
Buyurun.
Şimdi diyelim ki siz bekarsınız, otuz dört yaşındasınız. Evlenmek istiyorsunuz. Buraya Esra Hanım'ın programına geldiniz, oturdunuz.
Evet, evet.
Nasıl geleceksiniz? En iyi şekilde geleceksiniz. Kıyafetiniz, berberi, saçınız.
Evet.
Bir dakika, bir dakika dinler misiniz?
Evet, dinliyorum, söyle.
Bu şekilde burada oturan biz elli altmış tane arkadaşız. Yani bayanlı ve erkekli. Biz buraya evlilik için geldik. Evlilik için gelmekle ben bugün Ayşe'yi, Fatma'yı, Emine'yi karşıma alıp da onunla evlenmek için karar verecek değilim. Benim de seçimlerim var. Benim de herkesin seçimine, herkesin isteğine e, doğru dürüst saygılı olmak.
Saygı duyuyorum.
Bir dakika hanımefendi, bu etiketlerinizle bizi burada aşağılıyorsunuz. Herkes, herkes zannediyor ki biz buraya tiyatroya geliyoruz.
Hayır, hayır, lütfen. Hayır.
Şimdi biz buraya
Hayır, hayır, öyle bir şey
Kimse
filmde kopmaya geliyoruz.
yok.
aşağılayamıyor.
Biz efendim evlenmek için gelmiyoruz. E, bu hanımefendi tabii ki böyle giyinecek, böyle gelecek ya.
Hayır. Bakın, bak, beyefendi, ben bak, tamam ha.
Niye böyle yani yargılıyorsunuz? Ön yargılı oluyorsunuz. Lütfen böyle konuşmayın.
Esra
Tamam, konuşmayın böyle bize ya.
Pardon, araya girebilir miyim? Araya girebilir miyim?
Günlük hayatımda da böyleyim dediği için tepki gösteriyorum.
Hanımefendi.
Esra Hanım aynı
Tepki gösteriyorum,
Şimdi
yargıları ben de alıyorum.
günlük hayatımda hiç böyle değil.
e, sanırım hanımefendinin söylediği, özür dileyerek araya giriyorum.
Kusura bakma, burası Türkiye. Biz Türkiye'de böyle günlük, bak günlük böyle yaşayan bir kadın göremiyorum evli barklı.
Tamam.
Böyle yani ay biz bu şekilde mi günlük hayat çok bakımlı, çok...
Nasıl?
Hayır, siz giyinebilirsiniz.
Ama ablacığım,
Benim sözüm size değil, sizinle muhatap değilim ben. O kızla muhatap.
Allah Allah, çok ya ablacığım aslında şu bir örnek olmalı.
Lütfen rica ediyorum, sizinle muhatap değilim ben. Ben sadece kız, ben sadece kızımıza onu